Spider-Man geldi. Oğlum bombayı bana atma. Bombayı size atacağım.
Hiya hu ya hua. Hıya.
Ya bombaya vur, bombaya vur, atacak. Anam evin içine geldik. Adamı ne yaptın? Adam kapıyla birlikte duvara monte oldu. Bu ne? Yusra. Gördün mü kızım? Allah!
Bu muydu yani boss?
Bu kadar mıydı?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz'la.
Yusra kaçmaz la.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz?
Onun kaçmıyorsa benim hiç kaçmıyor. Ne oynuyoruz kızım? Tamam ben söyleyeyim. Yavru örümceği kurtarma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce mükemmel sayıda beğeni atarsanız çok mutlu oluruz. Hadi oyunumuza geçelim. Şimdi kızım burada küçük bir yavru örümcek var. Ha babacım diyor, beni kurtarır mısın diyor. Yavru bak.
Anneciğim diyor.
Oba! Vur oğlum. Oo, müthiş. Güzel bir bölüm daha oynayayım sana göstereyim.
Pit pat huya huya.
Victory dedi. Parayı ver bebeğim, tamam. Oo, şimdi iki tane adı olmuş, farkında mısın? Şimdi ayağından vur. Abicim adamı dövüyoruz resmen. Headshot, yani diyor ki tam kafadan vurdun. Neresinden vurayım? Ayaktan aldım. Ayak gitti, evet. Şşş. Oha, şu ayaktan da tamam. Şimdi kafadan bir tane vurdum. Pat! Devam et. Sıra Yusra şimdi. Evet. Bütün yavrularımızı kurtarıyoruz. Ee,
Pat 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 pat.
biliyorsunuz arkadaşlar, örümceklerin çok fazla yavrusu var. O yüzden ne kadar çok yavru var bilmiyoruz.
Yavrusu varsa.
Göreceğiz şimdi canım, bir saniye. Evet şimdi başladı. Oo, güç de varmış orada. Şunu bir kullanmayı dener misin? Şunu kullan. Oo, böyle bir örümcek gerilmedi. Kafalara vurursan indirirsin. Aa, onu da her dakika. Biraz sakin oyna, ne yapıyorsun ya? Birazcık kibar oyna kızım. Bunlar insan yani, bizden yani, bu da örümcek. Tamam örümcek güzel hayvan da yani. Adamları perişan etme. Şimdi headshot alabilirsin. Tamam. Devam et bebeğim. Dördüncü leveldeyiz arkadaşlar. Dördüncü bebişimize doğru gidiyoruz kızım aşağıya. Devam. Ne yapıyorsun o? Bir dakika, o ne? Anam yavru fırlatıyor. Kendimizi geliştirdik, ondan mı oldu öyle? Enteresan. Gel bakayım bakayım bana. Baha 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 oyna. Şimdi diyor ki bunların başında şu varmış. Oo!
Bomba atacaktı bize, gördün mü? Öyleyse beyler böyle.
Ama
O alev atıyoruz artık. Hayırdır? Böyle bir örümcek ben görmedim.
alevli.
Tamam, istemiyoruz.
Ya üçlü yapalım.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. İlerle, aşağı tuşla kızım. Bak yeşil var ya aşağıda, oraya tıkla. Vur bakayım kızım. Anam evin içine geldik. Adamı ne yaptın? Adam kapıyla birlikte duvara monte oldu. İndir, vur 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 vur. Sağ vur. Evet bebeğim arkadaşlar. Bir... Sağdaki adamı indirmen lazım bak. Sağdaki geliyor. Elinde bir tane bir şey almış. Kızım o kadar yeter ya. Bol keseden sıkıp duruyorsun adama ya. Anne beni kurtardığın için çok mutluyum. Kızım seni kurtarırken elli tane insana vurdum. <laughs>
Çünkü seni kırılmayı. Çünkü seni kırılmayı.
Aynen anne. Kızım bir iki level sonra galiba büyük ihtimal bir canavar gelecek. Oo kalabalık bunlar. Bomba. Abi kalabalık dedik. Yusra ne yapıyorsun kızım? Çocuklara sahip çık. Bak örümceği bize saldırıyorsunuz öyle mi? Gel şimdi buraya gel. Onu da kurtardık tamam. Adamın tipe baksana.
Böyle.
Perfect. Hayır şimdi bak, şimdi şurayı göreceğim bak. Bak dediğim yere bak, göreceksin şimdi. Şunu görüyor musun?
Hı hı.
Ne o?
Canavar.
Vallahi bakalım kızım ne olacak hiç bilmiyorum. Şimdi bebeğim buraya niye ateş at dedi? Oğlum buraya niye ateşi, bak şimdi. Ayaktan vurdum. Oba! A- ayaktan vurdum, adam havada döndü. Bir kafaya vurduk. Bir daha bebeğim, tamam geçtik. Şimdi o bunlarda para var bak şimdi. Bu ne? Yusra? Gördün mü kızım? Oğlum sana vurmak iste, tamam. Bu bölümü de geçtik. Gel yavrum buraya, evine götüreceğim seni canım. Adamları perişan ettik hep ya.
Niye?
Bakalım bir bölüm sonra ne olacak? Aha bundan sonra işte dananın kuyruğu kopuyor arkadaşlar. Bundan sonra ortalık karışacak, vaziyet alın lütfen, böyle bir yastığın arkasına geçin.
Onu da ben yapacağım.
<laughs> Hadi o zaman devam et kızım. İndir hepsini de geçelim. Polisin gördün mü? Tek, bu adamların tek gözü mü yok, bana mı öyle geldi? Soldaki adama vurmuşsun. Tamam kafadan vur. Şimdi bak burada şunu kullan, maviyi. Bomba atıyor. Woo! Maviyi kullanabilirsin şimdi istiyorsan. Kullanmadı. Onu nereye sakladığını ben iyi biliyorum. Nereye saklıyorsun onu?
Neye?
Hiç duymamış ki. <laughs> Neyse devam et kızım. Hadi şimdi bizi boss'la karşılaştır. Kızım sakin, kulaklarım çatladı ya. Evet arkadaşlar şimdi kapışmanın dibine dibine vuracağız. Vur kızım. İndir onun da kafasına vur. Onun da kafasına vur. Yürü bakalım. Allah'ım kim gelecek karşımıza? Merak ediyor mu? Aa bok, orada şey var. Yumruk var, yumruk. Yumruğa niye basmadın kızım ya? Aha Allah.
Bu muydu yani boss?
Bu kadar mıydı?
Böyle bir boss olduğunu inanamıyorum. Normal bir boss.
Güçlü değilmiş. Ben ne kadar korktum halbuki, elim ayağım böyle bir titriyordu.
Evet. Hı hı.
Boğazım kurudu. Kanım çekildi. Aa, bunun sonunda da var. Aha. Evet arkadaşlar, bölümlerde gitgide oğlum bak kafadan vururum adamı. Zıplar. Spiderman geldi. Oğlum bombayı bana atma. Bombayı size atacağım. on tane adam vardı, bir tane kalmış. Ne oldu onlara? Gel bakayım.
Ellerimi size yaklaşmayın.
Yavrumu verin bana. Yavrumu verin bana.
Hiya hu hiya hua. Hıya.
Yeni bir kıyafet çıkmış. Önemli değil. Biz basıyoruz geçiyoruz. Tıkla canım.
Şuraya bak.
Tıkla. Ha. Aha, pervane var. Adamı pervaneye yapıştırdı. Pervanede dönüyorlar. Biz nasıl geçtik oradan? Mükemmel. Bombaya vur, bombaya vur, atacak. Hareketlere bak. Meğer Yusruş'un bir örümcekmiş. İçinde örümcek varmış. Onu da kafaya vur. Onun da vur. Diğerini de vur. Woohoo! Hepsi kafadan gitti. Hepsi aşağıya gitti. Arkadaşlar, örümcek yavrularını kurtarma oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videolara gelmesi tabii ki ne yapalım?
Ben memnun değilim.
Hele kalalım.
Sevgiye.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.